Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan ondalık gösterimlerde bölme işlemi ile ilgili açık uçlu soru çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, e, yukarıda verilen eşitliklere göre A B C sayılarını küçükten büyüğe sıralanmış haline yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar e, A B C sayısını önce e, şu virgüllerden kurtulalım. Virgülden sonra iki basamak var. Buna virgülden sonra iki basamak korsam ne olur? yüz bölü iki yani elli olur. Virgülden sonra iki basamak var. Buraya iki basam iki sıfır koyuyorum virgülden sonra. yüz bölü beş olur. Yani ne olur? yirmi olur. Virgülden sonra iki basamak var. Virgül koyup iki sıfır ekliyorum. yüz bölü bir yani ne olur? yüz olur. Şimdi e, küçükten büyüğe dediğine göre en küçük hangisidir? B. Sonra küçüktür A ve en büyük kimdir arkadaşlar? C diyoruz. İkinci sorumuz, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar ikisinde virgülden sonra basamak sayısı eşit olduğu için virgül yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Yani kırk ikiyi on beşe bölmeniz gerekiyor. Ee, üç defa desek fazla gelir. iki defa. iki tane on beş otuz yapar. Çıkarttık. iki kaldı. on iki. Buraya sıfır koyuyorum. Buraya virgül koyup devam ediyorum. Ee, kaç defa arkadaşlar? sekiz kere beş. kırkın sıfırı, sekiz kere bir sekiz, dört daha on iki. iki tam onda sekiz yapar işlemin sonucu. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar bu bir bölme işlemi, kesir şeklinde yazılmış. Buraya ne yapıyorum? Virgülden sonra bir sıfır ekliyorum. Virgülden sonraki basamak sayıları eşit. Yani yüz sekseni kaça bölüyorum? otuz ikiye bölüyorum. on sekizin içinde otuz iki yok. yüz seksen içerisinde beş defa diyelim. beş kere iki on. beş kere üç on beş, bir de elde on altı çıkarttık. Arkadaşlar kaç kaldı? sıfır, yirmi. Buraya sıfır koyuyorum. Buraya virgül koyuyorum. iki yüzün içerisinde altı defa diyelim. altı kere iki on iki. üç kere altı on sekiz, bir de elde on dokuz. Değil mi? altı kere iki on iki, on sekiz, on dokuz. Çıkartalım. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. Ee, burası ne? Ee, burada dokuzdu arkadaşlar. dokuzdan dokuz çıktı. sıfır. Ee, burada da sıfır kaldı. Ee, seksenin içerisinde otuz iki iki defa. iki tane otuz iki altmış dört yapar. Çıkarttık arkadaşlar. ondan dört çıktı. Kaç kaldı? altı kaldı. Burada bir kaldı. yüz altmışın içerisinde buraya sıfır koyuyorum. Pardon. yüz altmışın içerisinde beş defa. beş kere iki on, üç kere beş on beş, on altı sonuca ulaştık. Çok şükür. Ne, neymiş arkadaşlar? beş virgül altı yüz yirmi beş yani beş tam binde altı yüz yirmi beş yapıyor.
Dördüncü sorumuz çarpımları iki tam yüzde yetmiş altı olan iki sayıdan biri sıfır tam onda altı olduğuna göre diğer sayı kaçtır? Yani e, bunu ne yapacağız arkadaşlar? Buna böleceğiz. E, çarpımları verildiğine göre iki, şimdi bunun virgülden sonra iki basamağı var. Bunu da iki basamağı yapalım. altmış olsun. Yani iki yüz yetmiş altıyı direkt altmışa bölelim. E, kaç defa? beş desek fazla gelir. dört defa. dört kere sıfır sıfır, dört kere altı yirmi dört. Çıkarttık. Burada altı kaldı. dört, yediden dört çıktı. üç kaldı. E, sıfır kaldı. Buraya sıfır atıyorum. Buraya virgül atıyorum. altı kere sıfır sıfır, altı kere altı otuz altı. Çıkarttığım zaman ne kaldı? sıfır kaldı. Sayılardan birisi sıfır tam onda altı, diğeri de dört tam onda altıymış diyoruz. Beşinci sorumuz. Evet, çevresinin uzunluğu yirmi dokuz tam onda altı santimetre olan karenin bir kenarını ve alanını hesaplayınız demişiz. Şimdi arkadaşlar çevresi yirmi dokuz tam onda altı ise, yani dört eşit kenar birbirine eşitse, yani karede dört kenar birbirine eşit, ne yapmam gerekiyor? Çevresini dörde bölmem gerekiyor. Ee, şimdi bir kenarını ve alanını bulun demiş. Yani hem bölme işlemi var hem çarpma var. dörde bölüyorum. Ee, ne yapar? dört kere yedi diyelim. dört kere yedi yirmi sekiz. bir kaldı. Şimdi altı indireceğim ama burada virgül var. Virgülü buraya atıyorum. altıyı öyle indiriyorum. on altının içerisinde dört kere dört on altı. Bir kenarı yedi tam onda dörtmüş arkadaşlar. E, alanı da e, iki kenarının çarpımıdır. Yani yedi virgül dört ile yedi virgül dördü çarpmam isteniyor. dört kere dört on altı. dört kere yedi yirmi sekiz, bir de elde yirmi dokuz. dört kere yedi yirmi sekiz. Elde var iki. yedi kere yedi kırk dokuz. elli, elli bir. Evet. Toplayalım. altı, yedi, elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört, beş aşağıya arkadaşlar. Virgülden sonra iki basamak olduğu için elli dört tam yüzde yetmiş altıdır diyoruz. Altıncı sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar düzenleyelim önce. Burada iki basamak var. Burada bir basamak var. sıfır ekledim. iki oldu. Burada eşit. Burada bakın iki basamak var. Burada bir basamak var. Buraya ne yapıyorum? Bir sıfır ekliyorum. Burada iki basamak var. Burada bir basamak var. Bir sıfır da buraya ekliyorum. Burası altmış bölü üç yani ne yapar? yirmi yapar. Ee, burası yirmi dört bölü dört ne yapar? altı yapar. Ee, şimdi burada arkadaşlar burası yüz yirmi beş bölü iki yüz elli yapıyor. Ee, yani bununla bunu sadeleştirirsem ne yapar? bir bölü iki yapar. Değil mi? iki katı çünkü. bir bölü iki de nedir? sıfır tam onda beştir. Yani yarım. Burası da yüz yirmi bölü üç yapıyor. yüz yirmiyi üçe bölersek kırk yapar. Şimdi kırk, yirmi daha altmış, altı daha altmış altı, bir de virgül beşimiz var. Yani sıfır tam onda beş, altmış altı tam onda beş yapar.
Yedinci sorumuz, bir bakkal beş litre suyu yüz seksen sekiz tam onda beş T L'den satmaktadır. Buna göre e, sütün e, litre fiyatı kaç T L'dir? Şimdi burada su demişiz, burada süt demişiz. Neyse, e, yani ya su olacak ya süt olacak. yüz seksen sekiz e, tam onda beşi neye bölmem isteniyor? beşe bölmem isteniyor. üç kere beş on beş, e, üç kaldı. E, sekiz aşağı indiriyorum. otuz sekizde beş kere yedi otuz beş, e, üç kaldı. Şimdi beş indireceğim ama virgül var. Virgülü buraya atıyorum. beşi öyle indiriyorum. E, beş kere yedi otuz beş yapıyor. Evet. bir litre sütün ya da suyun neyse fiyatı otuz yedi tam onda yedi T L'dir diyoruz. Evet, sekizinci sorumuz, yukarıda verilen eşitliğe göre iki A ifadesinin değeri kaçtır? Bakın A değil iki A'yı soruyor bize. Şimdi burada önce A'yı bulmamız gerekiyor. Ee, bunu beşe bölmem isteniyor. Bunu bir nokta yediye bölmem isteniyor. Bundan bunu çıkartacağım ve sonucu iki ile çarpacağım. Bayağı bir işlem yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu virgülden sonra iki basamağı var. Bunun bir basamak var. Buraya bir sıfır ekliyorum ve dört yüz yirmi beşi kaça bölüyorum? elliye bölüyorum. Kaç defa? Ee, sekiz defa. sıfır, sekiz kere beş kırk. Kaç kaldı? yirmi beş kaldı. Buraya sıfır atıyorum. Buraya virgül atıyorum. Kaç defa? beş defa. beş kere beş yirmi beş. sekiz tam onda beş yapıyor. Geldik buraya. Virgülden sonra iki basamak var. Burayı da iki basamak yapıyorum. iki yüz yirmi biri kaça bölüyorum? yüz yetmişe bölüyorum. Bir defa yüz yetmiş, iki olsa fazla gelir. bir kaldı. on ikiden arkadaşlar on ikiden yedi çıktı. beş kaldı. Burası sıfır. Buraya sıfır koyuyorum. Buraya virgül koyuyorum. Kaç defa? üç defa. üç kere yedi yirmi bir. elli bir yapıyor burası. Evet. Şimdi sekiz tam onda beşten sekiz tam onda beşten şimdi bunun cevabı sekiz buçuk çıktı. Bunun cevabı bir virgül üç çıktı. bir virgül üçü çıkartmam isteniyor. iki, sekizden bir çıktı yedi. Bir de bunu neyle çarpmam isteniyor? Şimdi bu bulduğunuz A değeri arkadaşlar. iki A dediği için iki ile çarpıyorum. iki kere iki dört, iki kere yedi on dört. Virgülden sonra bir basamak olduğu için on dört virgül dört yapıyor cevabımız. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar virgülden sonraki basamakları eşitleyelim. Burada iki basamak var. Burada hiç yok. Virgül iki sıfır koyuyorum. Burası nedir? üç yüz bölü yetmiş beş. Bakın düzenlenmiş halinde yazalım. Şimdi burada bir, iki, üç basamak var. Ne yapıyorum? Şöyle Ee, iki sıfır ekliyorum. Yani dört bin üç yüzü arkadaşlar kaça bölüyorum? iki yüz on beşe bölüyorum. Eksi burada iki basamak var. Burada bir basamak var. Bir sıfır ekliyorum. kırkı kaça bölüyorum? sekize bölüyorum. üç yüzü yetmiş beşe bölersek dört yapar. Şimdi arkadaşlar dört yüz otuz iki yüz on beşin iki katı. Değil mi? iki kere beş on, iki kere bir, iki, bir, üç, iki. Evet. iki katı. Ee, yani bununla bunu sadeleştirirsem iki yanında sıfır olduğu için ne diyorum? yirmi diyorum. Eksi e, kırkı da sekize bölersem beş yapar. E, bu nedir? yirmi dört daha yirmi dört, beş çıkarsa on dokuz yapar. onuncu sorumuz yukarıda çözümlenmiş hali verilen A ve B ondalık gösterimine göre A bölü B işlemi sonucu kaçtır? Çözümleme ile ilgili de ayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar. E, bu soruda verilmiş beş çarpı bir, yani birler basamağında beş var. Onda birler basamağında yedi var. E, yüzde birler basamağında iki, binde birler basamağında beş var. Bu A sayımız. E, B sayısı da onlar basamağında, pardon birler basamağında iki var. iki, onda birler basamağında beş var. Bu sayıları bölmemiz isteniyor bizden. Şimdi burada virgülden sonra üç basamak var, iki basamak var. Eşit olması için iki sıfır ekliyorum. Ee, şöyle şuraya bölelim. beş bin yedi yüz yirmi beşi kaça bölmem isteniyor? iki bin beş yüze bölmem isteniyor. beş bin içerisinde iki bin beş yüz iki defa ne yapar? beş bin yapar burası. Çıkarttım. beş, iki, yedi. Buraya sıfır ekliyorum. Buraya virgül ekliyorum. Kaç defa? Ee, iki, üç desek fazla mı gelir? Ee, üç desem üç kere beş on beş. Evet, üç kere sıfır sıfır. Evet, yedi bin beş yüz yapar. O zaman kaç defa diyeceğiz? iki defa diyeceğiz. sıfır, sıfır, iki kere beş on, yine beş bin yapıyor. Çıkarttık sıfır, beş, iki, iki. Evet, iki bin iki yüz elli yaptı. Şimdi buraya bir sıfır ekliyoruz arkadaşlar. Kaç defa? Ee, dokuz defa mı? Evet. dokuz defa. dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört, iki kere dokuz on sekiz, dört daha yirmi iki. Evet. iki virgül yirmi dokuz yapıyor. Cevabımız iki tam yüzde yirmi dokuz. Birazcık uğraştırdı bizi. Evet. on birinci sorumuz e, olmak üzere diyor. X artı y bölü x bölü y işleminin sonucu kaçtır? Şimdi x artı y arkadaşlar nedir? sıfır virgül sekiz ile sıfır virgül sıfır sekiz, yani yüzde sekizi topla diyor. Ne yapar? sıfır virgül seksen sekiz yapar. Yani yukarısı sıfır tam yüzde seksen sekiz. Aşağısında da e, sıfır virgül sekizi sıfır virgül sıfır sekize bölmem isteniyor. Buraya bir sıfır ekliyorum. Yani neyi neye bölüyorum? sekseni sekize bölüyorum. O da ne yapar? on yapar. Yani sıfır tam yüzde sekseni e, neye bölmem isteniyor? ona bölmem isteniyor. ona bölerken virgül bir sağa kayar arkadaşlar. sıfır virgül sıfır seksen sekiz yapar. Cevabımız budur. on ikinci sorumuz on dört virgül dört sayısı hangi sayıyla çarparsak sonuç dokuz olur demiş. Yani e, çarpım dokuz olduğunu, sonuç dokuz olduğuna göre dokuzu bizim on dört virgül dörde bölmemiz gerekiyor. on dört virgül dörde. Şimdi burada arkadaşlar e, soruyu dikkatli okuyun. Sayısı hangi sayı ile çarparsak sonuç bu olur diyor. Yani e, çarptığım zaman sonuç bu oluyorsa e, bunu çarpanlardan birine böldüğüm zaman diğer çarpanı bulmam gerekiyor. Buna virgül sıfır diyorum. Aslında doksanı neye böleceğim? yüz kırk dörde böleceğim arkadaşlar. E, doksanın içinde yüz kırk dört olmadığı için buraya sıfır, buraya sıfır virgül diyorum. dokuz yüzde kaç defadır? E, yedi desek ya da altı diyelim. altı kere dört yirmi dört. altı kere dört yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, altı kere bir altı, iki daha ne yapar? sekiz yapar. altı kere dört yirmi dört, elde var iki, altı kere dört yirmi dört, yirmi altı, evet elde var iki, altı kere bir sekiz. Şimdi burası sekiz kaldı, dokuz, ondan dört çıktı altı, dokuzdan altı çıktı üç, burası sıfır. Buraya sıfır atıyorum. Kaç defa? iki defa. Ne yapar? iki yüz seksen sekiz yapar. üç fazla gelir arkadaşlar. ondan sekiz çıktı iki. Ee, burada kaç kaldı? beş. on beşten sekiz çıktı yedi. Burada kaç kaldı? sıfır. Buraya sıfır atıyorum. yedi yüz yirmide kaç defa? beş defa. dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere beş yirmi. iki daha yirmi iki. beş kere bir beş. iki daha yedi. Evet, sıfıra ulaştık. Neymiş? Ee, diğer sayımız sıfır tam binde altı yüz yirmi beşmiş diyoruz. Evet. on üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen bölme işlemlerine göre üçgen ve karenin toplamı işleminin sonucu kaçtır demiş. Ya bunu buna böl, bunu buna böl, bölümleri al diyor bize arkadaşlar. Şimdi bunun virgülden sonra üç basamağı var. Bunun bir basamak var. Ne yapıyorum? iki sıfır ekliyorum. Yani altı yüz yirmi beşi iki bin beş yüze bölüyorum. Bölelim. Buraya bir sıfır attım. Buraya sıfır tam dedim. iki defa iki tane beş bin yapıyor arkadaşlar. Çıkartınca sıfır, beş, iki, bir. Buraya bir sıfır ekliyorum. Kaç defa?
beş defa. beş kere sıfır sıfır, beş kere sıfır sıfır, beş kere beş yirmi beş, on, on iki. Evet. on iki bin beş yüz yapıyor. Yani üçgenin değeri sıfır tam yüzde yirmi beş. Bunu bulalım. Virgülden sonra iki basamak var. Bir basamak var. Buraya sıfır ekliyorum. üç yüz on sekizi neye bölüyorum? beş yüz otuza bölüyorum. Şimdi buraya bir sıfır ekledim. Buraya sıfır virgül ekliyorum. Kaç defa? altı desek. altı kere sıfır sıfır, altı kere üç on sekiz. altı kere bir, altı kere beş otuz bir de elde otuz bir yapıyor. Yani sıfır. Bu da neymiş? sıfır tam onda altıymış. sıfır tam yüzde yirmi beş ile sıfır virgül altı virgüller alt alta gelecek şekilde yazılarak toplanır. Burası beş, burası sekiz, burası da sıfır. sıfır tam yüzde seksen beş istenilen sonuçtur. on dördüncü sorumuz, e, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar önce düzenleyelim. Burası e, iki basamak, buraya bir sıfır ekliyorum. Burası bir basamak, buraya bir virgül sıfır ekliyorum. Burası üç basamak, buraya ne yapıyorum? iki sıfır ekliyorum. Şimdi burası üç bölü on, pardon üç bölü otuz artı burası kırk bölü dört, burası da dokuz yüz bölü dokuz. dokuz yüz bölü dokuz. Evet. Ne yapar? bir bölü on yani sıfır tam onda bir yapar. Burası on yapar. Burası da yüz yapar. Toplam dediği için yüz, yüz on, yüz on tam onda bir yapar. Evet, on beşinci sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar dokuzun virgülden sonra basamağı yok. Burada kaç basamak var? üç basamak var. Buraya virgülden sonra üç basamak ekliyorum. Yani kimi kime böleceğim? dokuz bini yirmi beşe böleceğim. dokuz bin. Bir sıfır daha. Evet. Değil mi? üç basamak. üç basamak. doksan içerisinde yirmi beş üç defa yetmiş beş yapar. ondan beş çıktı. beş kaldı. Burada bir kaldı. sıfır indiriyorum. yüz ellinin içerisinde yirmi beş. altı kere altı kere beş otuz altı kere iki on iki on beş yapar. sıfır. Burada kalan sıfırı da buraya ekliyorum. İşlemimizin cevabı üç yüz altmıştır diyoruz. on altıncı ve son sorumuz. Yukarıda verilen eşitliğe göre A eksi B bölü A artı B işleminin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada A'yı bulalım. Virgülden sonra bir basamak var. Buraya sıfır ekliyorum. Bu nedir? kırk bölü beş. Virgülden sonra bir basamak. Bu da nedir? on bölü beş. kırkı beşe bölersem sekiz. A'nın değeri sekiz. B'nin değeri nedir arkadaşlar? iki.
sekiz artı iki. sekizden iki çıkarsa altı, sekizde ikiyi toplarsam on. Nedir? sıfır tam onda altı yapar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan ondalık gösterimlerde bölme işlemi ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruların çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.